Birisinde 3 tane, birisinde 1-2 tane teknolojik kalkınmayla ilgili 1-2 madde var. Bunlar da çok çok yetersiz. Bakanlar Kurulu 4 ay önce toplanıyor. Bilim ve Teknoloji Bakanlığı diye bir şey yok. En son toplanan Bakanlar Kurulu'ndaki 4 gün kalaydı sanırım. Bir de 8 gün kala. Bilim ve Teknoloji Bakanlığı kurulması lazım bu ülkede demeye başladılar. Bu da benim ülkeye hediyem olsun. Ben siyaseti seven bir insan değilim. Hayatımda 2-3 aylık bir siyasi dönemim oldu. Onu da dediğim gibi teknolojinin siyasetini yaptım. Ama şunu söyleyeyim, siyaset olmadan emeğimizin hiçbir anlamı olmuyor. Boşa debeleniyoruz. Kumda debelenme diyorum ben buna. İsterse 2500-3000 motorluk arabaya binin. Kuma çıktığın zaman hiçbir yere gidemez. Kumda debeleniyoruz biz. Hiçbir şey yapamıyoruz. O kadar parlak beyinlerimiz çıkıyor. O kadar akademisyenlerimiz insanlarımızı, öğrencilerimizi yetiştirmek için elinden gelen bütün çabayı sarf ediyorlar. Öğrencimiz bütün hevesiyle mesleğini alıyor. Gel gelelim. Daha dakika bir gol bir derler ya, mezun olur olmaz öğrencilerimize soruyorum, ne yapacaksınız? İşte diyor, işsiz üniversite mezunları ordusuna bir eleman daha katıldı, bir nefer daha katıldı diyor. Bu psikolojiyle yetişiyoruz. Birbirimize kenetlenelim. Birbirimize kenetlenelim. Günümüz çok farklı gündemlerle ama ulusal ama küresel çok farklı gündemlerle sarsılıyor biliyorsunuz. Bugün Afrika'da rejim değişiklikleri, Orta Doğu'da rejim değişiklikleri, ülkemizdeki bir takım karmaşık durumlar hepimizi üzüyor, düşündürüyor, endişelendiriyor. Yapmamız gereken açık. Yapmamız gereken net. Çok zor değil. Gidin yanınızdaki arkadaşınıza bir tane küçük hediye alın. Onu çok sevdiğinizi söyleyin. Yeter. İnanmazsanız inanmayın. Ben söyleyeyim de. Yapın yani. Bakın ülke kurtuluyor mu kurtulmuyor mu o zaman? Kim üzerinize gelebiliyor o zaman bakın. Ama biz onu yapmıyoruz ki. Biz yanımızdaki adamın eteğinden asılıyoruz. Aman o yapamasın, aman o başaramasın. Ya arkadaş, yanındaki kişi başarırsa sana faydası olur. Sen sağdasın dediler, sen soldasın dediler. Böldüler mi? Böldüler. Sen dediler ileri gidiyorsun, sen geri kalıyorsun, böldüler. Sen diyor dediler kapalısın, sen açıksın, böldüler. Senin diyor rengin birazcık koyu, seninki birazcık açık, böldüler. Şimdi de sen şöyle inanıyorsun, böyle inanıyorsun. Sen şura gidiyorsun, ben bura gitmeyeceğim. Yok şöyleydi, böyleydi. Yeter arkadaşım, çocukla mı oynuyorsunuz ya?
Biz bu coğrafyanın insanlarıyız. Biz bu coğrafyanın zenginiyiz. Bu coğrafya bizim. Biz bir milletiz. Birbirimize sarılmazsak hiçbir şey başaramayız. Hiçbir yere gidemezsiniz. 3 gün sonra da paramparça olursunuz. Hiçbir şeye de benzemez. Geçenlerde bir gazeteci bana şunu sordu. Özgür Bey dedi, siz 2010 yılında 300 kişi istihdam edebilecek potansiyel, bakın. Benim vizyonumda böyle yazar. 300 kişi istihdam edeceğim demedim. Edebilecek potansiyele ulaşacağım dedim. 300 kişi potansiyeline ulaşacaktınız, 100 kişi oldunuz. Niye yani? Niye az oldu? Dedi. Dedim ki ben çırpınıyorum. Binlerce başvuru var. Bakın binlerce başvuru var. Belki günde 50 tane 60 tane iş başvurusu geliyor sadece kurumumuza. Yarın siz de başvuracaksınız. Benim kurumum için söylemiyorum. Birçok kuruma. Ama arkadaşlar önce mesleğinizi alın elinize. Mesleğinizi elinize almak sadece diplomayı almak demek değildir. Mühendisim diyor arkadaşımız geliyor. Bir takım teknik verilerden bahsediyoruz. Yok. Teknik test değil. Yok. Hadi teknik test olmasın. Diyorsun ki ya tamam insandır, öğrenir. Zekası var. Doldurulabilir. Kişilik testi yapıyorsun. Çıkmıyor. İstikrara bakıyorsun. İstikrar yok. E sen ne yapmaya çalışıyorsun sen? İş mi arıyorsun? E bir olsun bakalım da AKINSOFT'u kariyerinde bir listeye bir yazayım. Kariyer böyle bir şey değil. Kariyer basamağı diye bir şey yoktur. Bütün kariyer uzmanları gelip bunları size aktarıyorlar. Yanlış söylüyor hepsi, söyleyeyim. Ülkemin insanlarını zehirlemek için yanlış şeyler söylüyorlar. Neymiş efendim, bir yerde çalışırken diğer bir yere geçmeden önce, yani işinizi bırakmadan önce yeni yerinizi hazırlayın. Bu onursuzluktur. Yapma böyle bir şey. Sizi onursuz olmaya alıştırıyorlar. Yapma. Sana Türkiye Cumhuriyeti'nin iş kanunları belli haklar tanımış zaten. Haklarını yap. Sana bir ay süre vermiş. Tazminat hakkını vermiş. Ama doğru kurumlarda çalışın. Doğru insanlarla çalışın. İçinizdeki sizi fethetmek için okyanuslar aşmanıza falan gerek yok. Bir yerlere gitmenize gerek yok. Ha gidin. Gidin, vizyon sahibi olmak için gidin, görün. Ama oranın sevdalısı olarak değil, oradan buraya bir şeyler getirmek için gidin. Beyin göçü yapmayın. Kendi ülkenize hizmet edin.
Parasal olarak düşünürseniz orada alacağınız paradan çok daha fazlasını ülkenizde kazanabilirsiniz. Ama para kazanmak için işinizi yapmayacaksınız. Para kazanmak için işini yapan insanlar hiç para kazanamazlar.
Benim şurada bir sorum var. Tabii ki vizyon sahibi olmak, plan yapmak çok önemli ama ben kadere de inanıyorum. Çünkü bazı şeyler önünüzü hakikaten kesiyor. Yani yapmak istediklerinizi gerçekleştiremiyorsunuz. O da etrafınızda bazı faktörler oluyor. Bunların etkisi oluyor. Bunun için ne diyebilirsiniz?
Teşekkür ederim hocam. Şimdi şüphesiz hepimizin kadere inancı var. Ama kaderimizi bilmediğimizden dolayı kaderimizi yazmaya çalışmayalım. Biz başaracağımıza inanmazsak kaderimiz o şekilde yazılmıştır deyip ona inanmak durumunda kalırız. Başaracağımıza inanırsak böyle yazılmıştır. Ne yapacağımızı bilmiyoruz, nereye gideceğimizi bilmiyoruz. O yüzden biz gitmek istediğimiz yeri belirleyelim. Gidemesek de çok yol kat etmiş oluruz. Ama emin olun şu ilke yanlış. Böyle bir söz var biliyorsunuz, işte yıldızları hedefleyin, gidemeseniz de çok yol kat etmiş olursunuz. Ben bu ilkeye de inanmıyorum. Hayır. Yıldıza gidip gidemeyeceğini önce ölçeceksin. Gidebileceğin yeri belirleyeceksin. Evet, ben oraya gideceğim diyerek yola çıkacaksınız. Ama tabii kaderimizde ne varsa onu yaşarız.
Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum ben bilgilerinizden dolayı. Şimdi kadere inanmıyorsunuz. Ya da hani bir insanın kaderini kendisi çizebileceğini söylüyorsunuz.
Ben? Hayır, öyle demedim. Yanlış dinlemişsiniz.
Ha, o zaman kusura bakmayın.
Kaderimizi bilmiyoruz dedim.
Ha, bilmiyoruz. Benim söylemek istediğim şey, mesela yakın bir zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi ya da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Türk Silahlı Kuvvetleri için yazılım üretildi. Gayet de başarılı bir yazılım. Hani çalıştı. Ama bunun yerine mesela İtalya'dan yazılım alındı. Aynı yazılımcılara Mısır'dan fon sağlandı. Bir ay sonra fon sağlanıp yazılımcıların Mısır'a gitme olanakları oldu. Hani gitmeleri düşünüldü. Şimdi böyle bir durumda hani beyin göçüne karşısınız. Mesela böyle bir durumda halen mesela kalmayı falan düşünür müsünüz? Yoksa mesela siz onların yerinde olsanız mesela Mısır'a falan gider misiniz?
İsmini alabilir miyim?
Selahattin.
Selahattin, teşekkür ederim. Kendimi ifade etmek için bir kez daha bana fırsat tanıdın. Ben bulunduğum yeri dünyanın merkezi kılarım. Bunu ilkokul 4. 5. sınıfta söyledim. Ege Üniversitesi'nde de dekantın bunu söylediğini fark ettim.
Daha sonra Nasrettin Hoca'nın da dünyanın merkezi benim eşeğimin sağ ayağının arkasıdır, sağ ayağını bastığı yerdir, arka ayağını bastığı yerdir dediğini gördüm. Sonra bunları ben topladım tabii. Dedim ki Nasrettin Hoca da en doğru yaklaşmış ama biraz yanılmış dedim. Nasrettin Hoca biliyorsunuz Akşehir'de. Bize işte 100 kilometre ötede. Orası değil burasıdır dedim dünyanın merkezi. Orası da değil arkadaşlar. Selahattin'in bulunduğu yer dünyanın merkezi. Siz neredeyseniz dünyanın merkezi orasıdır. Bunu unutmayın. Çünkü dünya sizsiniz zaten. Sizin kontrolünüz dışında başka bir dünya yok ki. Sizsiniz zaten dünya. Dolayısıyla dünyanın merkezi sizsiniz. Bu ne Amerika'dır, ne Çin'dir, ne Japonya'dır, ne Rusya'dır, ne de Mısır'dır. Dünyanın merkezi sizsiniz. Ama hocamın söylediğiyle sizinki aynı şekilde benzer bir örtüşme var. Biraz da yan faktörler var. Onu kabul ediyorum. Biraz önce ben de söyledim onu. Siz ne kadar güçlü olursanız olun, ne kadar çırpınırsanız çırpının. Doğru yol yoksa, doğru platform yoksa hiçbir yere gidemiyorsunuz maalesef. Ve istemediğiniz bir yerde bulabiliyorsunuz kendinizi. Ama asla isyankar olmayın. Asla isyankar olmayın çünkü sizin arkanızdan da gelenler var. En azından siz onlara yol olun.
Siz bilgisayara nereden ilgi başladı? Çünkü benim yaşadığım zamanda siz bilgisayar programcılığından mezun olmuştunuz. Benim doğduğum zamanda. Bilgisayarla benim tanışmam çok daha rahat olur. Yani bilgisayar ortamı vardı ama siz belki hani bilgisayarın ülkemize sayılı olduğu zamanlarda bilgisayar öğrenmiştiniz. İlgi nereden çıktı? Nasıl başladı? Nereden buraya yöneldiniz yani? Veya hani bu konuya ilginiz olduğunu nereden anladınız?
<clears throat> Mesleğimi nasıl seçtim? Ali'nin sorduğu biraz da o aslında. Bu arada Ali arkadaşımıza da teşekkür etmek istiyorum. Burada bulunmamı sağlayan arkadaşlarımızdan birisi. Birlikte böyle bir şey planladık. İnşallah daha güzelini de birlikte planlayacağız Ali Bey'le. Mesleğimi nasıl seçtim? Neden seçtim? Ne yapmak istiyorum? Hep böyle soruyorlar ya çocuğa, büyüyünce ne olacağım? Polis olacağım, öğretmen olacağım falan. Bana da soruyorlardı hep. Büyüyünce sen ne olacaksın? Cevap veremiyordum ben. Ne olacağımı bilmiyordum çünkü. Sonra dedim ki bir şeye karar vermem lazım. İşte ben çok küçükken söylediklerimi hatırlıyorum. Ve aynısı oldu. Lise okuyacağım, yüksekokul okuyacağım, üniversite okuyacağım, fakülte okuyacağım, yüksek okuyacağım. Çocuk aklı. Bunların hepsini sayıyordum. Biraz eğitim hayatım böyle oldu.
Hepsini okudum. Bir yüksek okul okudum. Tekrar bir yüksek okul okudum. Lisans, yüksek lisans, şimdi de doktoramı okuyorum. Bitmiş bir şey yok. Vazgeçmek de yok. Ben 37 yaşındayım. Hala öğrenciyim.
Ben bu girişimcilerin hayatlarını araştırdığım zaman genelde her istedikleri pek yolunda gitmiyor. Yani genelde kazanılan büyük başarılar başarısızlıkların ardından geliyor. Sizin de yaşamınızda böyle ters giden bir şeyler oldu mu kariyerinizde? Yani başaramadığınız ve bu başarısızlıktan hırslanıp daha iyi şeyler yaptığınız olaylar oldu mu?
Arkadaşımız güzel bir şey söyledi. Yani birçok başaran insanlara baktığınız zaman arkasında bir başarısızlık, bir eziklik, bir şeyler bulursunuz mutlaka. Ama illa başarmak için de başarısız olmanız gerekmiyor ya da ezilmeniz gerekmiyor. Başarmak isterseniz de başarabilirsiniz. Bir bakış açısı bu. İkinci açıdan bakalım. Zaten yeterince başarısız değil miyiz? Zaten yeterince başarısız, artık başarmamız gerekiyor. Bundan sonra hep başarmamız gerekiyor ki dünya standartlarını yakalayalım. Dünya medeniyetini yakalayalım.
Bir mühendis ya da bir öğrenci mesleğini eline almalı demiştiniz. Yani bunun için de okullarda ne bileyim mesleğimizin biz temellerini öğreniyoruz. Yani tamamını öğrenmiyoruz. Mesela bir mühendisin mesleğini tamamen eline alması için mutlaka bir inşaatta, inşaat mühendisi inşaatta, bilgisayar mühendisiyle bilgisayar ilgili bir alanda bulunması gerekir. Örneğin bir öğretmenin mutlaka bir öğretmenlik yaparak o mesleği öğrenmeli.
Staj yapması gerekir.
Staj yapması gerekir. Peki şirketinizde buna yönelik çalışmalar var mı? Staj olanakları gibi.
Şimdi inşallah elektrikler kesilip de kayıtlar yarım kalmaz yani. Çünkü bazen söylediğiniz şeyleri, bir şey söylüyorsunuz, hemen başındakini alıyorlar, bu adam bunu dedi diyorlar. Bir kariyer günlerinde önde gelen bir iş adamı benzer bir soruyla karşılaşıyor. Ve aldığı cevap şu: bizim kurumumuz ciddi bir kurumdur diyor. Biz kurumumuzda niteliksiz kişilerle uğraşamayız. Stajyer bize ayak bağı olur diyor. Stajyer çalıştıramayız ya da stajyere yer veremeyiz gibi bir cevapla karşılıyor öğrencinin söylediğini. Benim kurumumda her sene staj programı vardır arkadaşlar. Alabildiğim maksimum düzeyde alıyorum. Geçen sene sanırım 26 tane stajyer arkadaşımız vardı. Farklı departmanlarımızda. Çoğu bilişim ağırlıklı ama onun haricinde işte halkla ilişkiler, ERP, robotik, programlama, hizmet grubundaki işte muhasebe benzeri departmanlarımızda bile stajyer almaya başladık. Neden? İş hayatını öğrensinler. Yazılımla birlikte eğer bir laboratuvarınız ve bir endüstriniz varsa mekanik, elektronik birleştirilerek ki önümüzdeki teknoloji bu, robotik teknolojiler geliştirebilirsiniz. Biz bunu dediğim gibi 95'te görerek böyle bir vizyonu ortaya koyduk. Ve 2009 yılında bir tane pancar robotu üzerinde çalışmaya başladık ve Akıncı bir üzerinde çalışmaya başladık.
Birçok zorluklarla karşılaştık.